Merhaba Mucize Sepeti ailesi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pek çoğunuzun hayatına dokunan, ruhu görünmez kelepçelerle saran o zorlu konuyu konuşacağız. Bir narsistle yaşamak, görünmez kelepçelerden kurtulmak. Eğer şu an bu videoyu izliyorsan, muhtemelen kendini bir labirentin içinde kaybolmuş hissediyorsun. Ama unutma, her labirentin bir çıkışı vardır. Bir narsistle ilişki genellikle büyüleyici bir rüya gibi başlar. Seni dünyanın en özel insanı gibi hissettirir, iltifatlara boğar, ayaklarını yerden keser. Aşk bombardımanı dediğimiz bu evrede işte aradığım insan bu dersin ama zamanla o pembe bulutlar dağılır ve fırtına başlar. Ruhunu yavaş yavaş kemiren, seni görünmez bir hapishaneye sokan bir süreçtir bu. Önce seni göklere çıkarır, sonra bir anda yok sayar. Ve işte o an gelir, kendine sorduğun o meşhur soru, ben mi delirdim? İşte tam o an manipülasyonun başladığı, senin gerçekliğinin sorgulandığı andır. Narsistler empati yoksunluklarını seni kontrol etmek için bir silah gibi kullanır. Yaşanan her olumsuzluğun, her tartışmanın sorumlusu senmişsin gibi hissettirirler. Zihin oyunları, sessiz cezalar ve aniden değişen ruh halleriyle seni bir duygusal sarmalın içine çekerler. Peki, bir narsistle yaşadığını nasıl anlarsın? Belirtiler genellikle çok belirgindir ama kurban o kadar yorulmuştur ki fark edemez. İşte en yaygın olanları. Birincisi gaslighting, yani gaz aydınlatması. Bu narsistin en tehlikeli silahıdır. Senin gerçekliğini sorgulatır. Mesela size hakaret ettiği bir anı hatırlattığınızda ben öyle bir şey demedim, sen yine abartıyorsun, yanlış hatırlıyorsun der. Zamanla o kadar sık tekrarlanır ki kendi hafızanızdan, algılarınızdan şüphe etmeye başlarsınız. Sanki zihniniz size oyun oynuyormuş gibi hissedersiniz. İkincisi, sürekli bir değersizlik hissi yaratmak. Ne yaparsan yap asla yeterli olmaz. En büyük başarını bile küçümser, bir kusur bulur. Örneğin terfi aldığınızı heyecanla anlatırsınız. Cevabı, maaşın ne kadar arttı ki? O kadar çalışmaya değmez gibi bir şey olabilir. Amacı, senin kendine olan güvenini kırmak ve ona bağımlı kalmanı sağlamaktır. Üçüncüsü, suçluluk döngüsü. Bu o kadar ustaca yapılır ki, onun hatası bile senin suçun olur. Diyelim ki sizi aldattı ve siz bunu öğrendiniz. Konuşmaya çalıştığınızda konuyu öyle bir çevirir ki, sen bana yeterince ilgi gösterseydin ben de dışarıda arayışa girmezdim diyerek topu size atar. Bir anda kendinizi onun hatasından dolayı özür dilerken bulabilirsiniz. Dördüncüsü, sessiz cezalar. Bu pasif agresif bir kontrol yöntemidir. Bir şeye kızdığında bunu açıkça söylemez. Bunun yerine günlerce sizinle konuşmaz, sizi görmezden gelir, aynı evde bir yabancı gibi davranır. Bu belirsizlik ve yok sayılma hali, insanın ruhunu kemiren en acı verici cezalardan biridir.
Onu neyin kızdırdığını anlamaya çalışırken kendinizi yiyip bitirirsiniz. Ve son olarak maskeli sevgi. Narsist seni seviyor gibi yapar ama bu sevginin altında her zaman bir çıkar vardır. Sana gösterdiği her sevgi kırıntısı aslında senden bir şey almak içindir. Örneğin sana bir hediye alır ama sonraki günlerde "Ben sana hediye aldım, sen benim için ne yapıyorsun?" diyerek bunu sana karşı bir koz olarak kullanır. Bu sevgi değil, bir yatırımdır. Peki, tüm bu zehirli davranışların psikolojik etkileri neler? Bir narsistle uzun süre yaşamak, bir insanın kendine yapabileceği en büyük kötülüklerden biridir. İlk olarak, kendine olan güvenin tamamen yok olur. Sürekli eleştirildiğin ve değersiz hissettirildiğin için kendi kararlarını alamaz hale gelirsin. Benlik algın bozulur. Sanki sen yokmuşsun da onun bir uzantısıymışsın gibi hissedersin. Sürekli tetikte yaşarsın. Eve geldiğinde bugün modu nasıl olacak, neye kızacak diye endişelenirsin. Zamanla kendi duygularını bile tanıyamaz hale gelirsin. Mutlu musun, üzgün müsün, öfkeli misin, bilemezsin. Çünkü duyguların sürekli bastırılmış ve önemsizleştirilmiştir. Sanki kendi hayatının başrolü değil de onun yazdığı bir senaryoda kötü bir figüransın. Hikayeyi o yönetiyor, sen sadece oynuyorsun. Bu kadar zehirli bir ilişkiden ayrılmak neden bu kadar zor? Mantıken hemen gitmeliyim dersin ama yapamazsın. Çünkü narsist seni psikolojik olarak bağımlı hale getirir. Bir gün seni göklere çıkarır, sana dünyanın en değerli insanı olduğunu hissettirir. Ertesi gün ise seni yerin dibine sokar. Bu aşırı duygusal iniş çıkışlar beyninde bir dopamin bağımlılığı yaratır. Tıpkı bir kumar makinesi gibi kaybedersin ama belki bir sonraki el kazanırım umuduyla oynamaya devam edersin. İlişkide de belki bu sefer değişir, belki o eski güzel günlere döneriz umuduyla o zehirli döngüde kalmaya devam edersin. Ama acı bir gerçek var. Narsist değişmez. Sadece oyununu, maskesini değiştirir. Peki çözüm ne? Bu görünmez kelepçelerden nasıl kurtuluruz? İşte adım adım kurtuluş yolu. İlk ve en önemli adım, gerçeği kabul etmek. Narsist seni seni sevdiği için değil, kendini sevdiği için yanında tutar. Sen onun için bir narsisistik kaynaksın. Yani onun egosunu besleyen, kendini değerli hissetmesini sağlayan bir araçsın. Önce şu acı gerçeği tüm hücrelerinle kabul etmelisin. Bu kişi beni sevmiyor, beni kullanıyor. Bu farkındalık iyileşmenin temelidir.
İkinci adım, sınırlar koymak. Bu, narsisti en çok öfkelendiren ama seni en çok özgürleştiren şeydir. Sınır koymak, hayır demeyi öğrenmektir. Cümlelerin net ve kararlı olmalı. Örneğin, sana bağırmaya başladığında, sakince bu şekilde konuştuğunda seni dinlemeyeceğim. Bana bağırdığın sürece bu konuşmayı sonlandırıyorum demelisin ve dediğini yapmalısın. Odadan çık, telefonu kapat. Korkma. Narsistin öfkesinden değil, bu ilişkide kalarak kendinden vazgeçmekten kork. Sınırlar, senin kişisel alanını koruyan duvarlardır. Üçüncü adım, duygusal bağı kırmak. Buna Grikaya yöntemi de denir. Temas, açıklama, tartışma, ağlama. Bunların hepsi narsistin enerjisini besler, senin duygusal tepkilerin onun için bir ziyafettir. Onunla bu enerjik bağı kesmek iyileşmenin en kritik adımıdır. Yani onunla görüşmelerini sınırla. Mesajlarına kısa, net ve duygusuz cevaplar ver. Neden böyle davranıyorsun diye sorduğunda uzun açıklamalar yapma. Sadece meşgulüm de ve konuyu kapat. Sessizlik ve tepkisizlik, narsistin en nefret ettiği ve gücünü elinden alan en etkili silahtır. Ve son olarak en önemli adım, kendini yeniden inşa etmek. Bu uzun bir yolculuk ve bu yolda yalnız olmak zorunda değilsin. Bir terapistten veya destek gruplarından profesyonel yardım al. Bu zayıflık değil, en büyük güç göstergesidir. Bir günlük tut ve her gün duygularını yaz. İçinde biriktirdiğin her şey kağıda dökülsün. İlişkiden önce sevdiğin şeyleri hatırla. Belki resim yapmayı, belki dans etmeyi, belki de sadece arkadaşlarınla kahve içmeyi seviyordun. Bunları yeniden hayatına dahil et. Ben kimdim sorusunu kendine sor ve o kişiyi yeniden keşfet. Unutma, sen kırılmadın, sen sadece manipüle edildin. Ve manipülasyon farkındalıkla biter. Bir narsistle yaşamak, ruhunun aynasını kirletir, sana kendini bulanık gösterir. Ama o aynayı silip yeniden parlatacak olan tek kişi sensin. Seni değersiz hissettiren birinin gölgesinde değil, kendini değerli hissettiğin kendi güneşinin altında kalmalısın. Sen çok değerlisin ve sağlıklı bir sevgiyi hak ediyorsun. Bu yolculukta yalnız olmadığını bil. Bu zorlu konuda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu video sana bir ışık olduysa lütfen beğenmeyi ve benzer durumda olan başkalarına da ulaşması için paylaşmayı unutma. Henüz abone değilsen Mucize Sepeti ailemize katılmak için kanalıma abone olabilirsin. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.